Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni geldim. 20. videoma başladım. İşte 20. videom. Şu an 30, 40, 50, 100'e kadar devam edeceğim Allah izin verirse. Siz de izlemeyi unutmayın sakın. Anlaşıldı mı? GTA San Andreas, GTA Vice City, GTA 4 ve GTA 5. GTA 5'i yeni aldım, o yüzden çeviri fragmanını yükledim. Fragmanı yükleyeceğim daha doğrusu. Daha sonra da yüzümü çekerek şey yapacağım. Şöyle yüzümü çekerek video çekeceğim. Hani Burak Oyunda, Murat abi GF gibi ya da Oyunlak gibi, ama Oyunlak yüzünü daha görmedim. Ona da yüklemeyi düşünüyorum ben. Abone olmayı unutmayın. 20. video özel. Hadi bay bay.